Dışına Mahmut'a. Mahmut'a bıraktı. Şut şansı Alparslan. Şut geldi, harika gol. Medipol Başakşehir öne geçiyor. Çok uzaktan bir sıfır önde. İşte gol böyle geldi. Kaleci Gökhan uzanıyor ama bu topu çıkartamıyor. Bu güzel golle önde. Konuk da dönmeye çalışıyor. Orta Nosa'ya doğru. Edonmayı vuramadı. Şut ve gol! Çaykur Rizespor beraberliği yakalıyor Süleyman'la. İşte ceza sahası Edomwonyi orada vuramadı. Asist oldu. İstemeden bir asist yapmış oldu. Bu güzel şut. Voke. Bir kez daha Süleyman ceza sahasına gönderdi Petucci. İyi döndü. Yerden ters vuruş ve gol! Gol geldi. İşte harika hareket burada. Mükemmel dönüyor. Ortaya çeviriyor. Bu ters vuruş Alparslan. Hamleyi yapıyor. Topu kendi alanına gönderiyor. Çaykur Rizespor kritik maçta skoru iki bire getiriyor.
Süleyman'dan çok doğru. Kaveke de gerçi yine ilk golde.
Madan Emre kontrol, Emre verdi pasını Emre. Mustafa Pektemek, Emre yerden karşı karşıya ve gol! Mustafa Pektemek. Emre Belözoğlu vurmadı, pasını verdi. Bu dokunuş karşı karşıya. Napoleoni. Napoleoni sıyrılma çabası önünde kaldı. Napoleoni yerde. Karşılaşmanın hakemi oyunu durdurdu. Tepkiler Çaykur Rizespor'da penaltı kararı. Napoleoni burada topu kurtarma çabası yerde kaldı. Karar penaltı. Maçta doksanıncı dakika. Bu arada tartışmalar sürüyor. İtirazlar ve kırmızı kart çıktı orada o kalabalıkta. Edon Vonyi'nin bir tepkisi vardı orada. İşaret geldi. Emre geliyor. Emre vuruyor. Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu. üç iki. Penaltıdan gol attı Emre Belözoğlu. Kulübede penaltı sonrası tepkiler vardı.
Ve o tansiyonun yükseldiği anlarda da Ali Yakubi, o da artık ileride kaldı son bölümde. Orta şansı yerden çevirdi. Gol pozisyonu, şut, savunma ve penaltı. Bir penaltı daha. Volkan kalesini terk etti. Geldi. Özgür Çek geliyor. Özgür geliyor. Özgür vuruyor, üç üç. Özgür Çek. Çaykur Rizespor üç. Medipol Başakşehir üç. Golün sevincini yaşarken işte penaltı.